Merhaba arkadaşlar. Bugün üç tane çok tatlı konuğumla birlikteyim ve sizlere onları tanıtmak istiyorum. E, merhaba Nurettin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim çok şükür. Sizi sormalı hocam.
Teşekkür ederim. Peki Nurettin, bize kendini biraz tanıtır mısın?
Tabii adım Nureddin, soyadım Karabulut. Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Temel Eğitim Bilimleri Sınıf Öğretmenliği bölümü mezunuyum. Yani sınıf öğretmeniyim.
Peki Nurettin, e, şu an nelerle ilgileniyorsun?
Şu an memurluk sınavına hazırlanıyorum. K P S S sınavına e, Milli Eğitim'de öğretmen olabilmek için. Onun dışında ufak tefek hobilerim var. Böyle devam ediyor diyebiliriz.
Çok güzel. Nedir bu hobiler?
E, ben yani müzisyenim demek biraz şu olabilir ama yani müzikle ilgileniyorum üç yıldır. Üniversitede uzun bir süre e, uğraştım. Şimdi de tekrardan depremden sonra azar azar da olsa hani böyle ufak ufak da olsa devam ettirmeye çalışıyorum diyebiliriz.
Çok hoş. Em, hoşuma gitti bunu duymak. E, peki e, Nurettin, e, müziğin dışında başka bir uğraşın var mı?
Ee, sporlarla ilgileniyorum. Takım sporlarıyla ilgilendim. Bireysel sporlarla ilgilendim. Ee, vücut geliştirmeyle ilgilendim. Yani bunlar tamamen hobi amaçlı. Hani zihnimizi daha berrak etme amacıyla ya da boşaltmak amacıyla diyelim.
Hı hı.
Ee, zihin sporu öyle.
Teşekkür ediyorum Nurettin. Ve şimdi diğer konuğuma dönüyorum. Hoş geldin Tuana.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Nasılsın Tuanacığım?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. E, Tuanacığım biraz kendinden bahsetmek ister misin bize?
Bahsedeyim. Tuana ben, on dokuz yaşındayım. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nde diş hekimliği okuyorum. Birinci sınıf. Bu kadar diyebilirim.
Tebrikler Tuanacığım. Güzel bir bölüm. E, peki e, okulun dışında herhangi bir e, uğraşın var mı?
Ben de e, Nurettin gibi kendi çapımda müzikle ilgileniyorum. Çok profesyonel olduğum söylenemez ama ben de kendimce ilgileniyorum müzikle. Böyle diyebilirim.
Çok güzel. Bugün sanatçı ruhlu e, kardeşlerimizle birlikteyiz. Bu bana değişik bir e, heves verdi doğrusu.
Estağfurullah hocam.
Teşekkür ediyorum Tuanacığım ve şimdi diğer konuğumuza geçeceğim.
Rica ederim.
Evet, şimdi diğer konuğuma dönüyorum. Hoş geldin Esra.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Rica ederim. Ee, biraz kendinden bahsetmek ister misin?
Tabii, e, ben otuz iki yaşındayım. E, okul öncesi öğretmeniyim. Kısaca böyle.
Peki e, iş dışında uğraşın var mı?
Yani genelde pek e, hobilere tutkulu olarak bağlanabilen bir insan değilim. Çok geçici uğraşlarım olur genelde.
Harika, güzel tanıttın. <laughs> Tabii ki hobiler güzeldir ama e, Önemli olan tabii ki e, hayattan zevk almanın yolunu da bir şekilde mutluysan sıkıntımız yok.
Ee, alıyoruz. Çok şükür.
Tekrardan hoş geldin.
Hoş bulduk tekrar.
Evet, e, bu genç konuklarımızı da tanıdıktan sonra e, konumuzun başlığına geçmek istiyorum. Bugünkü seçtiğimiz konu karar mekanizması. Kişi kararlarını nasıl alır? Gerek anatomi, gerek psikoloji, gerek sosyoloji açıdan hangi alanları karar hangi alanlarda karar verirken etkileniriz? Bunları birlikte anlamaya ve sizlere de aktarmayı planladık. Tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nurettin'e devam etmek istiyorum. Nurettin, e, karar mekanizması nasıl çalışır?
Ee, şöyle açıklayacağım, ya daha doğrusu açıklamaya çalışacağım. Kendi bölümümden gireceğim. Ee, eğitim psikolojisinde gördüğüm bir ders. Bir konu daha doğrusu. Ee, karar mekanizmasında öncelikle insan doğuştan idle doğar diye biliyorum. Ee, id bütün e, hayvansı dürtülerimizi, cinsel dürtülerimizi, saldırganlık dürtülerimizin temelidir aslında. Her insanda doğuştan vardır. Ve sonrasında karar mekanizmasını değiştiren iki farklı tanım da var. Biri e, altı yaşından itibaren başlayan süperego e, ve ego var. Ego da itten sonra hemen, yanlış bilmiyorsam iki yaşından itibaren devreye giren bir tanım diyebiliriz.
Peki Nurettin, e, anlatmış olduğun it, süper ego ve ego e, üçlüsünün tanımlarını daha detaylı bir şekilde verebilir misin?
Tabii verebilirim hocam ama baştan bunu söyleyeyim. Ben bir eğitimci gözüyle sadece bakabiliyorum. Yani akademisyen doluluğum yok zaten. Öyle bir iddiam yok. Aldığım eğitimle, yani altın, aldığım eğitim kadar bildiğim kadarıyla bir şeyler söyleyeceğim. Ee, şöyle başlayabiliriz. Öncelikle it dediğim gibi insan doğasında doğuştan itibaren var olan hayvansal dürtüler, cinsel dürtüler, e, o vahşi isteklerin kaynağıdır it.
Peki it dediğimiz bu ilkel beynin e, alanı olan, e, dürtüsel e, davranışlarımıza sebep olan it, sadece e, onu bir başlık altında herhangi bir yere sıkıştıracak olursak, sen kendi hayatında, kendi örneklerinle, tamam mı? E, nereye koymak istersin? Nedir dersin? Yani ona böyle kendince bir isim vermek istesen.
Hmm. Yani ya içimizdeki yaramaz çocuk diyebiliriz it. Çünkü çocuk bir şey istediği zaman hemen o an olsun ister ya annesinden ya da babasından bir şey istediğinde. Yani bir çocuk sabırsızlığıyla içimize var olan bir duygu aslında o hayvansı dürtü dediğimiz şey. Örnekleyecek olursak mesela bir hırsızın yaptığı soygun diyebiliriz mesela. Anında tepesi attı ve karşısında gördüğü kuyumcuya girip tüm kasayı boşaltıp çıktı. Hiçbir şey düşünmeden, hiçbir plan yapmadan kafasına koyup direkt o olumsuz davranışını gerçekleştirdi ve bitirdi. Yani kısaca buna mesela örnek verebiliriz ilk olarak.
Buraya kadar okey. Peki süperego ve e, egonun tanımı?
Hemen bu noktada devreye ego girer genelde. Ee, id'den sonra. İd, aslında ego id'in bir yaveridir. Ee, altı yaşımıza kadar. altı yaşımızdan sonra süperego gelişimi başlar. Ee, genel ahlaki, toplumsal ahlak seviyesi dediğimiz yani e, kötülük yapmamızı istemeyen, e, yani kısacası el alem ne der aslında kıvamında olan şey süperego altı yaşında başlar. altı yaşına kadar e, ego idin yaverliğini yapar. Mesela demin örneğini verdiğim hırsızın ya şu bankayı soysam mı acaba ya da şu kuyumcuyu soysam mı diye düşündüğü anda ego devreye girer. Der ki dur, biraz dur. Bekle, bir plan yapalım. O plan çerçevesinde hareket edelim. Şu an yaparsan olmaz, yakalanırız. Yani ego aslında yaverliğini yapıyor o an. İdin.
Evet, güzel bir tanım oldu. Peki nasıl devam etmek istersin?
Ee, hemen akabinde yani altı yaştan sonra gelişmeye başlayan süperego devreye giriyor. İdin tam karşıtı olan şey de süperego dediğimiz gibi. Ee, bu noktadan sonra ego hem süperegonun hem de idin yaverliğini yapmaya başlıyor. Yani aradaki dengeyi korumaya çalışıyor. İkisinin de yaverliğini yaparak. İdin e, hayvansal isteklerine karşı e, bekle, plan yapalım, şöyle düşünelim, şu an olmaz, başka bir zamanda şöyle yapalım diyor. Aynı zamanda e, e, süperegonun karşı taraftan bu kesinlikle kabul etmez, kabul edilmez, bu toplumsal ahlaka aykırı gibi e, düşüncelerinden de tamam peki süperego ben arayı bulacağım gibisinden e, bu dengeyi sağlamaya çalışıyor ego. Yani normalde sağlıklı olan bir insanın e, sürecidir, normal bir sürecidir yani sağlıklı olan süreç budur.
Aslında karar verme mekanizması dediğimizde bu e, üçlünün arasındaki dengeyi sağlayan ego sayesinde ortaya çıkan günlük yaşamdaki bütün kararlarımızı etkileyen mekanizmada e, oluşturan kavramlar bunlar aslında.
Kesinlikle hocam doğru söyledi. Güzel özetledi.
Evet, güzeldi. E, o zaman Esra'cığım e, sen e, kendi bilgilerini paylaşabilir misin? Senin için karar verme nedir?
Yani karar verme aslında çok kompleks bir süreç. Bilimsel olarak hala bilim adamlarının da işte bu daha nörolojik, beyinsel işlevler, hani o bilginin işlenmesi falan filan bunlar hala da tam olarak çözülebilmiş şeyler değil. Ama biz psikolojik ya da sosyo- sosyolojik açıdan baktığımızda işte Nurettin kardeşim bahsetti id, ego, süperego. Çocuklukta ve yetişkinlikte karar verme mekanizmamızı daha çok etkileyen id oluyor mesela. Bunda da çocuğun ödül ve ceza e, algısı. İşte bir şeyin ucunda ödül varsa iyi bir davranışı yapınca ödül alacaksam iyi davranışı seçmeliyim. Eğer ucunda ceza varsa kötü davranışı seçmemeliyim. Daha basit bir karar mekanizması oluşuyor orada. Ama tabii biz yetişkinler için daha farklı. Bu bir sürü etken oluyor günlük hayatta kararlarımızı verirken. Çevresel etkenler, yetiştirilme tarzımız tabii ki bu işte büyürken eğer e, id tarafımız daha fazla desteklenmişse hem yetiştirilme tarzı ve psikolojik olarak kararlarımız daha böyle çocuk yaştaki gibi ödül ve cezaya dayalı Bir sistemle veriyoruz kararlarımızı. Ama eğer biraz daha e, egomuz daha dengeliyse, daha toplumda nasıl diyeyim, sivrilen değil de işte hani karar verirken daha makul, daha mantıklı insanlar olduğunu görüyoruz aslında. Egolarını düzgün bir şekilde besleyebilmiş, koruyabilmiş insanlarda. Ya da süperego daha baskınsa bu sefer de insanların hayatta karar verirken daha böyle mesela cesur adımlar atmasına engel olabiliyor insanlar. Benim gözlemlediğim bu. Hani el alem ne der dedi ya kardeşim. Süperego baskın olduğunda bu e, düşünce de baskın oluyor. İnsanların hayatta bir şeylere karar verirken, bir şeylere adım atarken daha engelleyici olduğunu gözlemliyorum ben mesela.
Çok güzel e, anlattın gerçekten. Aklıma şöyle bir şey takıldı. E, bu kutsal bir e, kitaptan e, alıntı. E, ne diyordu? İşte e, içinizden en masum olanı, en günahsız olanı ilk taşı atsın. Orada aklıma gelen işte e, kişi it ile de hareket ederse, süper ego ile de özellikle bu verdiğim e, örnekte hareket ederse aslında hataya düşmüş olabilir miyiz?
Hı hı. Yani o yüzden egonun önemi burada ortaya çıkıyor ya aslında.
Hı hı,
Hani normal, yani ben şu anda çok böyle gelişigüzel konuşuyorum. Çok akademik konuşmuyorum ama iki uçta da olma aslında çok iyi bir şey değil insan için. Hani egonun o dengeyi tutturması, dengede olmak her zaman daha istenen optimum olan şey o aslında.
hı hı,
Hani iki uçta da olmamak gerekiyor.
hı hı. İşte zaten e, özellikle de psikolojik sorunların baş göstermesi e, ayrı uçlarda, iki ayrı uçta e, çok dolandığımız zaman e, ister istemez e, sıkıntı yaşarız. Çünkü insanın zihni, e, ruhu ve bedeninin aynı doğrultuda aynı şeye hizmet etmesi gerek. Biri diğerinden bağımsız hareket ettiği zaman, diğer uçlarda olduğu zaman işte psikolojik sorunlarla e, böyle karşılaştığımızı ben e, düşünüyorum. Peki burada e, Tuana'ya sormak istediğim bir şey var. Eee, diyelim ki işte eee, Nurettin anlattı. İd nedir, süperego nedir, ego nedir? Eee, Esra da karar eee, mekanizması ile ilgili eee, kendi bilgilerini paylaştı. Burada aklıma şöyle bir şey takılıyor. Herhangi bir bireye sormak istiyorum ve bu burada e, Tuana'cığım senin fikrini merak ediyorum. E, diyelim ki ego kendi görevini, e, denge görevini e, tam yapamadı ve iki taraftan bir tanesine e, baskınlık oldu diyelim. Bunun e, hangi yöne baskın olursa insan daha çok mutlu olur? İde mi yoksa süperegoya mı?
Hocam bence bunu bana sormanız iyi oldu. Ben böyle biraz çok hakim olmadığım bir konu olduğu için dışarıdan bir gözle cevap vermek istiyorum.
Tabii lütfen.
Ee, şöyle düşünüyorum ben. Sanki e, bireysel bazda mutluluğu için insanın ide yakın olması, idinin daha baskın olması onu daha mutlu edecekmiş gibi geliyor. Çünkü çok e, ahlak kuralları bireysel olarak bizi baskılıyor.
Hı hı.
Sonuç olarak canımızı sıkan birçok ahlak kural, ola- kuralı olabilir. Ama toplumsal bazda da bunlara ihtiyaç duyuyoruz ki bir düzen olsun ve insanlar birlikte yaşayabilsin. O yüzden ben kişisel bazda mutluluk için idin daha ağır basması gerektiğini düşünüyorum ama toplumsal olarak da e, sanki süper egoya yakın olmak daha iyi bir toplum düzenini ortaya koyar diye düşünüyorum. Herkes ahlakı daha öncelikli alırsa diğer insanları daha çok düşünür gibi geliyor.
Teşekkür ettim bizimle fikrini paylaştığın için. Evet, değişik bir bakış açısı.
Ben e, araya gireceğim hocam çok kısa. Tuana hocama hak vererek e, tek bir dipnot bırakacağım. E, son cümlesinde bireysel mutluluğumuz için e, idi dinlememiz gerektiğinden bahsetti sanırım. Oraya tek bir şey söyleyeceğim. E, aslında idi hiçbir şekilde dinlememesi lazım e, insanoğlunun. Çünkü id dediğim gibi tüm e, hayvani dürtülerimizin, yani hayvani içgüdüsel hislerimizin karşılığı olduğu için süper egoyla, daha doğrusu ego ve süper egoyla onu e, biraz dengelememiz lazım diyebilirim. Bu kadar.
Evet, doğru, çok e, bir nok- güzel bir noktaya değindin ama bu konuda ben sana katılmıyorum. İdsiz bir insan düşünülemez. E, İslami literatürde buna nefis deriz. E, nefsi çıkartıp attığımız zaman kulluğumuzdan geriye hiçbir şey kalmaz. Burada itiraz ediyorum. E, de- ama e, tabii ki sana söz vereceğim tekrar. Birazdan Tuana'ya da vereceğim bu anlamda.
Ee, Sayın hocam çok güzel girdiniz araya ama benim demek istediğim aslında şuydu. Ee, derken süremiz dolmuş sanırım. İkinci partta devam edeceğiz. Bizi takip edip e, beğenmeyi unutmayın.